Hoş geldiniz. Bu videoda size Xiaomi on beş T'de karanlık modu nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları açın, ardından ekran ve parlaklık ayarlarına gidin ve karanlık modu etkinleştirmek için hemen buradaki seçeneği seçin. Ayrıca karanlık mod seçeneklerine de gidebilirsiniz ve ardından şunları yapabilirsiniz. Karanlık modu sadece belirli uygulamalar için de etkinleştirebilirsiniz. Daireyi sağa kaydırıp aça dokunarak etkinleştirebilirsiniz ve eğer karanlık modun bir zamanlama ile çalışmasını istiyorsanız yine daireyi sağa kaydırıp bu iki seçenekten birini seçebilirsiniz. Ya da gün batımından gün doğumuna seçeneğini seçebilirsiniz. Bu da telefonunuzun gün batımından gün doğumuna kadar karanlık moda geçmesini sağlar. Veya özel seçeneğini seçip karanlık mod için özel bir zamanda ayarlayabilirsiniz. Çalışır ve hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.